Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Arifiye Çarşısı'nın önündeyiz. Bu çarşı Mahmutpaşa yokuşunda. Yokuşa tam çıkarken arkadaşlar solunuzda kalacak. Bugün özellikle bayan arkadaşlar için bir çarşıya geldim. İçerisinde abiye olan, yani bir sürü abiye dükkanı var arkadaşlar Arifiye Çarşısı'nın. Şimdi içini gezdireceğim size. Şöyle bir önünü göstereyim size arkadaşlar. Bugün de Cuma günü, haftanın üç günü buradayız. Pazartesi, çarşamba ve cuma arkadaşlar. Şimdi hanın içine gidelim. Özellikle bayan arkadaşlar bu videomu iyi izlesin. Çünkü burada aşırı abiye var. Böyle katları tek tek gezip size göstereceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı da beğenmeyi unutmayın tabii ki. Evet arkadaşlar, şimdi hanın içine doğru gidiyoruz. Burada bir çık, yukarı çıkış var. Bir de aşağı inelim şöyle bir önce. Bir göstereyim size arkadaşlar. Burada her çeşit abiye var. Burada bütün dükkanlar neredeyse abiyeci görüyorsunuz arkadaşlar. Abiye almak isteyenler buraya uğrasın. Şöyle bir kat daha aşağı iniyoruz. Bütün dükkanlar abiye satıyor neredeyse arkadaşlar. Özellikle bayan takipçiler için bu hanı şiddetle tavsiye ediyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Her tarafta abiye var. Şöyle hanın içindeyiz. Şöyle devam edelim bir. Şöyle devam edelim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Her tarafta abiye var. Burası abiye cenneti gibi. <laughs> Şu havuzun ortasında bir şey, çarşının ortasında, havuzun ortasında çarşı var diyordum. Çarşının ortasında bir havuz var. İçi boş. Şöyle devam edelim.
Ben onu anlattım.
Her tarafta abiye var. Görüyorsunuz. Arifiye çarşısı burası arkadaşlar. Şöyle. Ben pek abiye bana uygun değil. Onun için pek anlamıyorum. Şöyle üst kata çıkalım. Ama bütün dükkanlarda abiye satılıyor. Bu çarşının birkaç tane girişi var. Abiye ve ferace satılıyor. Ferace de var burada arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Bir üst kata çıktık. Burada yazmacılar da var herhalde. Eşarpçı.
Abiye arayan arkadaşlar için şiddetle tavsiye ediyorum. Görüyorsunuz. Burada abiye çarşısı. Bütün mağazalarda abiye satılıyor. Çarşıda arkadaşlar abiye pardösü de bulabilirsiniz. Pardösü de var. Yazma da vardı, eşarp vardı. Pardösü de bulabilirsiniz. Şimdi şöyle göstereyim. Üst katlara doğru çıktık arkadaşlar. Arifiye çarşısını size gezdirdim. Böyle abiyelerin önünde bir kapanış yapayım dedim. Bayan arkadaşlara şiddetle tavsiye ediyorum. Bu Arifiye çarşısı Mahmutpaşa yokuşuna çıkarken sol tarafınızda kalacak arkadaşlar. Kime sorsanız gösterir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ee, ve her pazartesi, çarşamba, cuma Eminönü'nden size keşfedilmemiş hanların içinde neler satıldığını paylaşacağım. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.